Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve afdalus salati ve etemmut teslimi ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amma ba'd. bin sekiz yüz seksen altıncı hadis-i şerif muhterem kardeşlerim. Ve an Ebi Hureyre radıyallahu anh kal, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Hazreti Ebu Hureyre'den rivayet olan hadis-i şerifte Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Evvelu zümretin yedhulûnel cennete ala suretil kameri leyletil bedr. Allah Allah, Allah'ım inşallah cümlemizi onlardan eylesin. Cennete ilk olarak girecek olan zümrenin yüzleri ayın on dördündeki dolunay gibi parlak olacaktır diyor. Allah'ım inşallah o günde yüzlerimizi öyle öyleye. ثُمَّ الَّذ۪ينَ يَلُونَهُمْ عَلَى أَشَدِّ كَوْكَبٍ دُرِّيٍّ فِي السَّمَاءِ اِضَاءَةً. Sonra diyor onların ardından girecek olanların yüzleri gökyüzündeki en parlak yıldız gibi aydınlık olacak. Yani. İlk girecek olanlar ayın on dördü gibi parlayacak. Ondan sonra gelenler en parlak yıldız hangisi? Onun gibi. La yebulun. Orada küçük abdest yok. Ve la yetegavvatun. Ve orada büyük abdest yok. Ve la yeftulun. Tükürük de yok. Ve la yemtehitun. Ve onlarda orada sümkürme de yok ya. Böyle bir yer. Allah'ım inşallah cümlemize girmeye nasip eylesin. Onun için sabah akşam Allahümme adkhilnel cenneh. Sabah namazından sonra yedi sekiz sefer Allahümme adkhilnel cenneh. Ya Rabbi cennetine girdir bizi diye dua edin arkadaşlar. Akşam olduğumuz zaman cennetine girdir diye Ya Rabbi bizi dua, dua edin. Çünkü cennete böyle dua ettiği zaman cennette Ya Rabbi bu bana girmeyi istiyor, bunu bana girdir diye tekrar Allahu Teala'ya dua edermiş ya. E niye sekiz tane? Çünkü cennetin sekiz tane kapısı olduğundan dolayı inşallah Allahu Teala birinden birini hepimizi girdirir inşallah. Emşatuhum ez-zehebu ve raşhuhum el-misku. Onların diyor tarakları altındandır. Buhurdanlıktaki koku cennetin hoş kokulu ut ağacıdır. Ve mecamiruhum eluvvetu udut tıyb. Ezvacuhum el-hurul ayn. Onların hanımları, eşleri ise iri gözlü hurilerdir. Cennetteki eşleri iri gözlü huriler. Yani cennete girdikleri zaman küçük abdest yok, büyük abdest yok, sümkürme yok, tükürme yok, hiçbir şey yok. Tarakları altından bir tarak ve kokuları ise, onların kokuları ise miskten ud ağacı gibi. Ezvacuhum el-hurun ayn. Yani ne tür nimetler bakın cennete inşallah. Yani insan bu kadar nimetleri görür de bunları bırakır, geçici dünyanın hevesine aldanır mı hiç? Allahu Teala inşallah ellerimizi harama uzanmaktan muhafaza eylesin. Gözlerimizi harama bakmaktan muhafaza eylesin. İnşallah Rabbim kendi rızasında kullandırsın. Ala halqi raculin vahidin. Bütün hepsi Ala sureti ebihim Adem sittune zira'an fissemai. Hepsi diyor insanoğlunun o günün hepsi babaları Adem Aleyhisselam'ın yaratılışında tek bir adam gibi olup boyları altmış ziradır. altmış zira yani e, yirmi zira yirmi beş santim mi ne? Subhanallah. Yani dört metresi hemen hemen bir adam etse bir, bir metresi dört, dört zira kırk neredeyse elli beş altmış metre yakın, elli elli beş metre yakın boyu olacak yani. Bir yer bir rivayette ise ve fi rivayetin lil Buhari ve Müslim aniyetun fiha ez-zeheb. Onların kapları, yemek yiyecekleri kapları e, altındandır. Ve raşuhum el miski ve onların terleri mis gibi kokarlar. Terleri. O kadar yemiş içmiş oldukları ter şeklinde mis gibi kokarlar. Ve likulli vahidun minhum zavceten, her birinin diyor ikişer tane kadın verilecek. Ben cennette ha, sakın kimse yanlış anlamasın. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem söylüyor bunu. Cennette diyor her birine ikişer tane kadın verecek. Yura makhu suqihima min vera'il lahmi minel husni. Güzelliklerinden dolayı baldır kemirlik kemiklerinin iligi etinin üstünden görülür diyor. İlikler Allahu Teala onları öyle bir güzel yaratacak ki yani baldırına baktığın zaman içindeki kemik görülecek güzelliğinden dolayı. La ihtilafe beynehuma, hiçbirinin birbirinden de ayrı güzel değil. Yani her hepsi aynı güzellikte. Ve la tebâgud ve aralarında hiçbir husamet, husamet de olmayacak yani. Kulubuhum kalbu raculun vahidin, kalpleri tek bir adamın kalbi gibi aynı duyguyu taşırlar. Yusebbihun Allaha bukreten ve asila, sabah, sabah akşam hep Allah'a tesbih ederler. Allah'ım inşallah burada da kendini tesbih ettirmeyi unutmaya, burada da kendisine kulluk yaptırmayı unutturmaya, İnşallah cennette bu nimetleri kavuşan kullarından eyleye arkadaşlar. Rabbim inşallah cümlemizi e, cennetine giren kullarından eylesin inşallah. Velhamdülillahi Rabbil alemin.